Merhaba arkadaşlar, bugün Kemalpaşa tatlısı yapıyoruz. 1,5 bardağı suya bir bardak şekerimizi kaynatarak başlıyoruz. Şekerimizi de ekleyelim. Şimdi kaynatmaya alalım. Kaynayınca da Kemalpaşa tatlımızı ekleyelim. 5 dakika sonra ekleme kıvamına gelecektir. Şekerimiz eridikten sonra hemen bir paket Kemalpaşa tatlımızın kurabiyelerini atıyoruz. Şöyle bir şeker eridikten sonra şerbetimiz kıvam almaya başlayınca, yani kaynamaya başlayınca Kemalpaşa tatlılarımızı içine atalım. Sonra güzelce karıştıralım. Ara ara karıştırarak yoğun kıvam alana kadar pişirelim. Şöyle kaynamakta, 5 dakikadır kaynıyor. Şimdi altını kapatalım diyorum. Bir saat daha beklesin bu şekilde. Ondan sonra servise hazır. Yarım saatin sonunda, zaten bir saati bekleyemedim. Çünkü bazıları çok şişmişti böyle. Şerbetini tamamen çektiler. O yüzden hepsini tabağa alıyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.